Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. G T A beşini telefona yükleyeceğiz. Arkadaşlar kesinlikle gerçek. Öncelikle Google'a giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Google'a e, adı neydi? He, G T A beş klavyemizi açalım önce. G T A beş A P K oyun indir kulüp yazıyoruz arkadaşlar. İlkine tıklıyoruz. Başka hiçbir şeye tıklamıyoruz arkadaşlar. İlkine tıkladık arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar öyle bir şey çıkıyor. Aşağıya doğru iniyoruz. İnelim arkadaşlar aşağıya doğru. Hiçbir şeye kalmayın arkadaşlar. Ben size ona o onunla indir demeden hiçbir şeye tıklamayın arkadaşlar. Yoksa her şey mahvolur. Çünkü hepsi yanlış. Telefon, telefonumuzda virüs girebilir. İşte arkadaşlar öyle bir şey çıkıyor. İlkine tıklayın. Onun altındakine tıklamayın. A P K olana tıklayın. G T A, G T A V Brolex Army V yedi oyun indir Club'a tıklayın. Buna sakın tıklamayın arkadaşlar. Bu virüslü. Buna sakın tıklamayın. İşte arkadaşlar onun altındakine tıklayın. O daha gerçek. Arkadaşlar sonra tıkladıktan sonra komple Google'dan gidiyoruz arkadaşlar. Komple çıktık. Ondan sonra üstü indiriyoruz. Üstü indirelim. İndirdik değil mi arkadaşlar? İşte e, yavaş yavaş iniyor kendisi. Sonra indiğinde öyle bir şey çıkıyor. Tik atıyorlar. Doğru indi falan. Üzerine tıklıyoruz onu kurmak için. Sonra install var. Ona tıklıyoruz hemen. Evet arkadaşlar. Sonra kendisi böyle inmeye başlıyor. Sonra indikten sonra open falan çıkıyor. Ona sakın tıklamayın. Hemen çıkın. Çıktık hemen. Ondan sonra arkadaşlar normal telefonumuzun içine giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi G T A beş inmiş. Hatta inanmıyorsanız size göstereyim bir dakika içini. Ama azıcığını göstereceğim çünkü şarjım bitti arkadaşlar. Orada doksan iki görüyorsunuz ama e, adı neydi? Fazla görüyorsunuz ama aslında azdır. E, ben önceden çektim videoyu. Şimdi yayınlıyorum. İşte onun için az şimdi. E, çektiğim zaman da evet içinde doksan iki vardı ama ne zamandır da yayınlamadım, çekip bir dosyalarıma sakladım öyle. Arkadaşlar öyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar şimdiden kanalıma abone olup like atıp arkadaşlar ondan sonra aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın.